Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hasan Yusuf'a şut çekecek. Ben de kameracıyım. Hadi Hasan çek bakalım tam şuradan. Aa, elle, öyle yok Hasan, öyle yok. Buradan çekeceksin tam. Azıcık daha aşağı.
Kaç tane çekeceğim?
Bir, üç tane çekeceksin. Sonra videoyu bitiririz. Hadi çek bakayım. Gol! Arkadaşlar golü yedi.
Mal.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar bu arada biz ikimiz aynı futboldayız ve o şey bizim kaleden diğer kaleye rövaşatayla golümüz var. Hem de otuz iki tane.
Arkadaşlar. Hasan sen de git yardım et. Ha geliyor top, gelme.
Bak ver.
Ver lan Yusuf, atma atma ver. Hasan çek bir daha. Bir de bir yaptın. Bakalım ikide iki yap.
ikide iki. Yüzde yüz ikide.
Bir de bir.
Ayak içi arkadaşlar. Oha!
Arkadaşlar.
Gol! ikide iki, üçte üç.
Evet. İkide iki.
Aa.
Bakalım Yusuf da gol atabilecek mi? Hadi çek bakalım.
Bu sefer ben geriden çek. Ama kaldırabilir miyim ayağımı?
Hayır.
Al bir kere.
Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Penaltılarda.
Ronaldo. Ay!
Gol. Yusuf Hasan geçiyor kaleye, Yusuf çekecek. Durun arkadaşlar. Ben de ayarlayayım. Dur ayarlayacağım Yusuf.
Ona biraz daha yaklaştır.
Bu, bu kadar buradan çekeceğim. Üç tane çekeceğim.
Çek.
Hasan üçte üç yaptı. Bakalım arkadaşlar. Yusuf üçte sıfır. Üçte sıfır. Hasan ver bir daha çeksin.
Tamam sıfır. Sıfırdan başlıyoruz. Çek.
Çek bakayım. Hızlı at çık. Değil. Gol değil. Bir daha.
Bir de sıfır.
Bir de sıfır.
Kaldıramazsın.
Ay üçte sıfır. Üçte sıfır. Bu da sondu. Gol iptal arkadaşlar. Yenildi Yusuf yine. üç sıfır hem de. Ne yapıyoruz Hasan? Hasan abone ve like atıyoruz.
Abone, like ve şey yorum yapın arkadaşlar. Serinin devamı gelecek.
Evet. yüz.
Abone olun. iki yüz like gelirse de üç tane bölümü daha çekeceğiz.
Arkadaşlar sezon arkadaşlar sezon fi- finalinde akıl hastanesine gideceğiz.
Ge- gece gezeceğim de.
Evet.
Terk edilmiş.
Ve abone ve like at atın. Bay bay.
otuz bin üç yüz like.
üç yüz like gelsin. Ve videomuz bu kadar. Görüşürüz.